Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. PUBG değil, Call of Duty oynuyoruz bu sefer. Elman var her zamanki gibi. Hoş geldin kanka.
Selam. Salam herkese salam.
Ben seni takipteyim herhalde.
Hı hı. Sakin bir yere atın kanka. Kill House'a gidelim. Biz biraz sakin değil de bakalım da.
İnşallah donmaz.
Bir kişi iniyor. Burada çok cuman bot falan.
Bir yandan kanala video atıyorum. Oh. Aynen biraz kasma yapıyor. Aha. Yok say. Ne zamandan beri oyuna girmiyoruz abi. Normal.
Kasıyor mu?
Biraz var kanka kasma da.
Yumurtalar
Adam var.
Engaging the enemies.
Kim aldı lan onu?
sen aldın.
Niye göstermedi? Başkası almış gibi göründü.
Yo yo sen aldın. Ben de
Bekle bebeğim bekle. Bak alışmışım şeye.
ha, tuşlar farklı biraz.
Sniper'a aynen.
Burada F. Cyber'da E olmalıydı zaten.
Aynen öyle.
Yadımda. Aklımda kalmış.
Hiçbir şey de almadık ha. Loot falan da yok.
Evet, apardım sana geri. Burada ben başka da hesaplamıştım. Helikopter var olur burada hep. Onu alacaktım. Drop'a falan gidecekti. Yok.
Helikopter olayı güzel bak burada.
Burada bir loot.
Oo motor da gelmiş.
Çok güzel burada helikopter çok gerçekçi vallahi adamı hayran bak. Bak burada güzel silahlar var. Ya burada bir yer var. Gel gösterdim buraya gel.
Atayım mı kanka şey?
Ha, radarı tez tez at.
Hı?
O doluyor onu. Radar yok mu? Onu tez tez tulla. At onu. Haritaya bak alan gösterdi. Alanın yumruğu.
Biliyorum biliyorum.
O bura bak. Ha. Bunu gösterdi. Çok iyi.
Oğlum ne attın lan ya?
Bu şey var ha baba bura. Bura var ya bura.
Enemy at range.
İşaret attığım yer. Yukarıda şey görüyor musun? Yanan.
Oraya mı atalım?
Ora yeni düşəndə göydən. Oyuna yeni başlayanda. Atlıyorsun. Oranın lootu çok güzel. Her şey var. 3 seviye falan.
Allah Allah.
Ne bileyim. Valla her şeyde. Burası ora bayağı adam düşüyordu yani. Kızışma falan. Balaca bir yer. <laughs> Kim kim vurdu.
Allah Allah.
<laughs> Wow.
Aha.
Engaging the enemies. Enemy down. Changing mag. Reloading.
Öyle oynayın.
Öldüremem la. Aha düştü.
Gel bak gel gel.
The airdrop is coming.
Patladı mı lan?
Atladı. Tulladı herif. Birini buldu. Birini vurdum. Burada biri de var.
Seninki yine birini buldu.
Bu bulduğum bot idi. Burada gerçek adamlar var.
Enemy eliminated.
Onu da vurdum. Yine var.
Bir tane daha var.
Birini de vurdum.
Sen ne ara vuruyorsun abi? Gerçi şey var değil mi sende?
AK 110, AK 117'ni versin bana. Benim silahım bu. Başka silah tanımıyorum. Bulduğum silah mı?
Aha adam mı lan?
Su.
Adam var lan.
Gelsin gelsin.
Gelsin gelsin. Beni aldı oğlum. Allah canını almaya la. Vur la vur.
Vurdum onu.
Gel kanka gel. Lan nasıl görmedim ben onu ya?
Sakin.
Radardan da görünüyor ha. Aha çabuk.
Sakin.
Geliyor adam geliyor kanka yürüyor.
Bir sakin. Ayak sesini işitiyorum. Sakin.
Bizi görmesin. Gördü. Görmedi lan.
Bu bot. Aa, kilimi saldı.
Using adrenaline shot now.
AK 117. Haritanı elimin içi gibi tanıyorum. <laughs> Hara gitsin. Bir PUBG'de Erangel'iydi. Hansı evi desən harandan tanıyorum Erangel'i. Heç öz şehrimizi elə tanımıyordum.
Atlayacağız mı?
Bekle bekle. Zamanı var onun.
Kanka işaretlediğin yer nereye? Biz nereye geldik lan?
Göydeki göydə bir yer vardı. Ora. Çabuk silah bul. Düşenler olmamış.
Oğlum ben aşağı iniyorum.
Aşağı neden indin?
Ben inmedim ki oğlum, sen indirdin beni.
Hayda.
Hayda ya.
Abi ben indirdim bir sen baksana bir harita ayrıl da.
Kaldık aşağıda.
<laughs> Vay be.
Bana loot lazım.
Sen orada loot.
Ne yapacağız?
Sana sen bir yer diyeyim. Ben buradan M'i de basabilmem. Burada signal yok. Ben seni burada iki kat loot yığıp getireceğim. Əsas burada sarı.
Kanka helikopter yok mu? Gelemiyoruz mu oraya?
Helikopter yeri var ya biraz desem gidip buradan işaret atamıyorum. Burada haritanı açmak olmuyor. Burada signal yok.
Bir inelim aşağıda.
Bak bu işaret atacağım, git oraya. Gel gel yani orası yok.
Kanka ben ölürüm büyük ihtimalle.
Ölmezsin. Kill geleceğim.
Herkes loot aldı.
Ay yok ne loot'u geliyorum da şimdi. Tek silah bulup.
Aa, orada adam var mesela. Binada. Direkt karşıya gidebilirsem belki bir şansım olur. Geliyor. Kanki.
Ne oldu?
Çabuk gel yanıma. Adam geliyor.
Ölürsün kaldıracağım da kaldırma. Şöyle loot yap. Geliyorum. Hangi taraftasın buradan? Burada harita açılmıyor ya onun için göremiyorum. Burada şey yok. Signal yok.
Allah buldum. 60 mermim var. Gideceğim adama.
Hangi derecəsin? Qoy bir dənə tullanım seni göreceğim bakın. Bakın neredesin?
Engaging the enemies.
Neredesin lan? Ben sana bu tarafa göstersen o tarafa gittin. Orada helikopter yok.
Kanka ben direkt zıpladım. Ne yapayım?
Bura biri geliyor bura.
Öyle bir yere indirdin ki beni.
Abi ben indirmedim. Yani orada otomatik düştü aşağı. Ben seni yukarı kendin düştüğü yere indirecektim.
Ben bilmem ortağım. İndirdim indirdin.
<laughs>
Şu an yok.
Yanımda sen.
Engaging the enemies.
Abi kasıyor ya.
Enemy down. Enemy eliminated.
Arkadaşı da bak. Tek yalnız değil o.
Biliyorum.
Ayda bu silah 20 güllə. Əsəbləşdim də bunu.
Bir kişi daha var burada ya.
Öldürdüm.
Öldürdün bunu.
Bu oyunun ən sevmediğim.
Using bandages now.
Bunu da götürün.
Hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Çatışmaya.
Changing mag.
Yani bunu da atın.
Reloaded.
O birisine mi ne bu dana gitmiş bu. Gel buna.
The airdrop is coming.
Ya dura bara gidiyor. Aha birinci gördüm. Şimdi bir tane egzotik sniper çıksa işte oyun bizim. Ama helikopter geliyor. Almış da bu. Gel mini gidip düşelim onu da alınca. <laughs> Arkasına gel.
<laughs>
Vallahi nereye gitti?
Nerede?
Nerede burada? Görüyor.
Ha.
Dönün vur onu. <laughs> Ha vur onu. Lan seni gel buraya. <laughs>
Ortam biraz dön.
Dönüyorum dönüyorum. Allah dön. Valla ben
Çok yanlış yere gidiyorsun. Benim arkamda kaldı.
aslında o benimle oyun oynuyor. Geriye gidiyor, kabağa gidiyor.
Bazuka olacaktı var ya şimdi.
Burada bir bazuka var. Nereye atsan düz özü kendi bulup helikopter falan gidiyor. Otomatik bazuka.
Dön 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 dön.
Düşsene lan aşağı. Tek diyor. Aa tekmiş ya.
Tamam sıçtı.
Tekmiş.
Enemy vehicle is nearly done for.
Yanıyor, yanıyor. Vur onu.
Tamam gitti o gitti. İndir aşağı.
Düştü aşağı. Nereye düştü?
Öldü mü?
Ha, sen de tullan.
Ne oldu lan?
Tullan. F'i bas.
Bana niye bıraktın?
F'i bas.
Neye basayım?
F'i bas tullan da. Ya,
<laughs>
vay be.
Sen niye atladın ki?
Adamın dalını da vurdum adam.
Oy oy Elman oy.
The safe zone is collapsing. Half of the teams are eliminated.
Aha.
Vay be, bir yerden 6 kişi aldım.
Sen de Elman mübarek. Şansına sürekli adam çıkıyor karşına.
Ne yapmış? Şans dedi, burada atışma var. Öldüm burada. Canım gitti. Ne şans lan. Takımı mahvedelim burada. Oo, 15 canım kaldı. Bana drop lazım. Yeleğim gitti. Lan yeleğim gitti ya. Sen ben drop nereden buldum? Biri bot idi. 4 bir tane takımı öldürdüm. 4 kişinin. <laughs> Deli
Bot mu öldürüyorsun yani?
Biri bot idi, biri takım idi. 4 kişi takım.
Sen ne yapıyorsun gülüm orada, gel.
Ya beni vuruyorlar. Bana yardım et.
Geliyorum.
Reloading.
Chip terminal is almost ready.
Geleceğim de.
Using adrenaline shot now.
Oh, yeleksiz vurdum onu. Ben vehşim.
Geliyorum.
3 yeleği öldürdüm onu.
The safe zone is collapsing.
Yok mu bir şeyin?
Vay be.
Airdrop has been delivered.
Ben onu nasıl vurdum özüm bilmedim hiç.
Revived flight will arrive in 1 minute.
Tam basmışsın.
İnanırsan yeleğim yoktu. Karşımda 3 seviye biri vardı. Ah, drop var burada. İnşallah götürmemişler. Lan götürmesinler.
Ya siktir oradan.
Yeleğim yok. Oy bile bir takım yine geliyor.
Piç. Kaçtı.
Birini yine vurdum.
Adam. Ha? Ay, drop'u neden uzağa verip? Bir de bana taraf atsana onu.
Oğlum sen ta nereye gittin lan? Şurada adam var, çıkması lazım.
Arkada hele adam mı kalmış ya? Oranı temizledim. Aha. Bir kişi yine var.
Yok ya, var adam.
Ha, burada kaç kişi var ya? Yeleğim yok. Ayda, ayda, bəxtə bax ya.
Oğlum bunda şifre mi var lan? İkisi de kaçtı la.
Özel, ne yapıyorsun Özel?
Şaka gibi.
Öyle açıkta diyor, açıkta diyor, durma öyle.
Geliyorum, bekle.
Sağından biri, solundan biri geliyor.
The last revived flight will arrive in 1.
Solunda biri.
Şunu vurabilsem.
Solunda biri. Solundaki vur birinci.
O tamam, onda sıkıntı yok. O şey yapsın.
Down to the last
O kolay oğlum, ben şunu almaya çalışıyorum sana vurana.
Çok açıktasınız. Özel elə oynamazlar.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them.
Öyle bu oyun öyle.
Hadi be.
<laughs> Onu elə vurmalı olmalı, çok açıktasın.
Oğlum adamı kaç defa sıktım bir görsen.
3 yeleği var. Sana ne kadar sıksan uzaktan ölmez o.
Neyse.
Heç yeleni yiyeyim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.